Türkiye artık sadece Türkiye'deki öğrenciler ve çocuklar için kitap üreten yayıncılardan değil, bütün dünyayı kendisine müşteri gören bir yayıncılık anlayışına geçiş yaptı. Dolayısıyla da bu içerideki yayıncılık kalitemizi çok artırdı. Türkiye'de artık dünya standartlarında resimli çocuk kitapları ve çocuk edebiyatı ürünleri yayınlanmaya başlandı. Bu kayda değer bir şey çünkü aslında edebiyat dediğimiz şey zamanın ruhuyla bütünleşik bir şeydir. Bugün postmodern edebiyattan söz ediyorsak aslında çocuk edebiyatında da bir postmodern yaklaşımdan söz ediyoruz. Özellikle de bunun resimli kitap bölümü daha çok farklı açılımlara da gebe olan bir alan. Artık dünyada çok ciddi anlamda postmodern resimli çocuk kitabı yayıncılığı varken Türkiye'de de son yıllarda bunu görme şansımız oluyor. Zaten bu kitapların da telif hakları hemen başka ülkelere, işte Uzak Doğu, Kore'den başlayarak Latin Amerika ülkelerine kadar da bu ülkelere satışı gerçekleşiyor. Tabii bunun birçok nedeni var. Bunlardan bir tanesi toplumun alım gücünün yükselmesi ve ebeveynlerin çocukların başka ihtiyaçlarının yanında kitaba olan ihtiyaçlarında da daha kaliteli içerikleri göz önünde bulundurmaları, özellikle genç öğretmenlerin dünya literatürünü takip etmeleri ve öğrencilerine de bu literatürden eserler okutma talepleri. Bütün bunlar tabii ki sektörün dinamikleri olarak ortaya çıkıyor. Fakat çocuk kitabı yayıncılığında ve aslında çocuk kitabını üreten taraflar olarak işte editörlerimiz, yazarlarımız ve çizerlerimizin yetişmesi noktasında temel bir sorunumuz var. Çünkü ülkemizde bunları yetiştiren kurumlar yok. Genellikle bu işleri çok seven, çok gönüllü olan işte editör adayları yayın evlerinde hata yapa yapa işte o, o ortamda alaylı olarak yetişerek öğreniyorlar. Evet, bu genç arkadaşlarımız evet çift iki dil biliyorlar. Bu genç arkadaşlarımız çok iyi okullardan mezun. Bunlar master ve doktora yapmış bile olabiliyorlar ama sonuçta bu bir zanaat aynı zamanda. İşte bu zanaatı öğrenmek ve bu zanaatin dinamiklerini öğrenecek bir eğitim ortamı, eğitim kurumu örgün ya da yaygın eğitimde olmadığı gibi işte yayın evlerinde kendileri o, o koşuşturmanın içerisinde bir takım şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Usta çırak ilişkisi içinde öğreniliyor. Keza illüstratörlerimiz için de aynı şey söz konusu. Çünkü e, akademide çok iyi, e, yani akademiden mezun, çok iyi resim çizen, resim bölümü mezunu e, ve farklı akademinin farklı bölümlerinden mezun arkadaşlarımız aslında e, illüstrasyon konusu, kitap illüstrasyonu konusunda evet belki bir ders alıyorlar üniversitede ama o dersin sektörle işbirliği hemen hemen hiç yok. Yani bizim çocuk kitabı yayıncılık sektörünün en az ilişkide olduğu kurumlar aslında güzel sanatlar akademileri ve animatör yetiştiren, animasyon e, o, e, bölümleri.
Hı hı.
Bu bölümlerle ne yazık ki sektörün çok yakın ilişkisi olmadığı için yine bu arkadaşlar da bir şekilde işte başka sanatçıları, başka kitapları biraz taklit ede ede bir kendi üsluplarını bulmaya çalışıyorlar. Tabii bunlar bence ülkeye aslında birazcık zaman kaybettiriyor. Ama bizim artık sektörün insan kaynağı olarak hakikaten bir yayın evine gelmeden önce bu alanla ilgili temel kavramları, temel üslupları, dünya pazarını, Türk pazarını, çocuk okurun neler talep ettiğini, çocuk kitabı müşterisinin gerçekte kim olduğunu, bu müşteriye nerede nasıl servis yapılabileceği gibi konularda aslında daha detaylı bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Dolayısıyla ben sektörün önünün açılması için ciddi anlamda müfredatlara, akademik müfre, yani üniversite bağlamında, üniversite bazında artık hem yayıncılık noktasında hem çocuk edebiyatı noktasında biraz daha kayda değer eğitim programlarının geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Evet, şimdi bin dokuz yüz doksanlara kadar Türkiye'de aslında işi sadece çocuk kitabı olan yayın evleri vardı birkaç tane ve onlar, onlar da aslında pazarın tamamına neredeyse hakimlerdi. Çünkü <clears throat> çocuk kitabı yayıncılığı aslında ihtisas gerektiren bir alan. Şimdi bir yetişkin romanı yayınladığınızda evet bir editörünüz, bir yazarınızla çalışır. Metnin içeriğine bazen müdahale eder, bazen de bazı metinler vardır. Yani editörün ancak bir imla, Türkçe düzeltmesinin dışında metne müdahalesi söz konusu bile olamayabilir. Yani bir araştırma metni yayınlıyorsa hani editörün en fazla burada tekrar var, bunu çıkartalım diyeceği bir süreç. Oysa ki çocuk kitabı editörlüğü ve yayıncılığı daha geniş bir ekip çalışmasını gerektiriyor. Yani yazarınızla, çizerinizle, editörünüzle, grafik tasarımcınızla, hatta satış pazarlama ekibinizle birlikte oturup planladığınız bir süreç. Şimdi yayın evlerinin böyle bir alan açması biraz yayın evlerinin de işte gücüyle de ilgili bir şey. Yani yayın evleri büyüdükçe, ekonomik olarak geliştikçe bir çocuk kitabı departmanı da açmaya başladılar ve bunlar da aslında herkes biraz hata yapa yapa, biraz aslında pazarda müşterisinin kim olduğunu tespit ede ede bugünlere geldik.